Arkadaşlar Kadir Meydan YouTube kanalına herkese selamlar baş. Arkadaşlar bugün Murat Demircan kardeşimin yanındayım. Onunla çekim yapacağız. Maalesef kuş uçuramayacağız. Bir de bizim takipçilerimizden bizden devamlı video sürüyordu arkadaşlar. Herkesin kuşları biliyorsunuz tüy mevsiminde. Videolara o yüzden ara verdik. Öyle bugün hem dedim Murat Demircan'ı dedim bir göreyim. Hem dedim bir çekim yapak. İnşallah güzel bir çekim olur.
Bizim çekimlerimiz güzel oluyor ya kral.
O yüzden geliyorum.
Beni de arayan oluyor. YouTube'da benim numaramı paylaşmışsın ya.
He.
Arayan oluyor. Arayan arkadaşlar oluyor. Abiler, kardeşler. Abi diyor videolarınızı diyor severek izliyoruz diyor. Beğeniyoruz diyor. Bunu diyor seri haline getirseniz diyor daha iyi olmaz mı falan.
Baba sezonda seri haline.
Sezonda inşallah seri haline gelir. Ya iş yoğunluğundan dolayı arkadaşlar şimdi tam kuş hobimiz ama aynı zamanda da çalışıyoruz yani.
Evet.
İşimize yoğunluk gösteriyoruz. Bildiğiniz üzere yani tüy mevsimi. Hani şu an kuşlarımız hep tüyde. Allah nasip ederse böyle Ocak, Şubat, Mart bu şekil böyle seri halinde full videolar gelir, güzel videolar gelir. Şu an damda duruyoruz. Damda kuşlarımıza bakıyoruz. Tüy mevsimi. O yüzden damda ilgileniyoruz kuşlarla. Sezona kısmet Allah nasip ederse yere geçme ihtimalimiz var tekrardan. Geçebiliriz yani. Şu an tek yoğunluğumuz işimiz gücümüz, işlerimizle ilgileniyoruz. Aynı zamanda işte böyle hafta sonları falan kuşlarımızla ilgileniyoruz. Akşamlara geç saatte işten geliyoruz. Karanlık çökmüş oluyor. O saatte geliyoruz. Kuşlarımızı açıyoruz, yemliyoruz. İşte vitamindir, probiyotiktir. Kuşlarımız bilirsiniz tüy mevsiminde kuş tüyünü döktükten sonra tekrardan giyinmeye başladığı zaman kuşların vitamine ihtiyacı oluyor. Probiyotiğe ihtiyacı oluyor. Ve mevsim geçişlerinde kuşlarımızın hastalıkla karşılaşma bir süreci oluyor.
Evet.
Özellikle genç kuşlar ve dişi kuşlar hastalığı çok zor atlatıyor. Bazıları yenik düşüyor. Ölümler oluyor. Güvercinlerde veba diye bir hastalık var işte. Hep mevsim geçişlerinde birçok kuşçu arkadaşlarımız bununla karşılaşmıştır.
Murat seninle karşılaştın mı bu hastalıkla?
Ben hamdolsun yaklaşık 10 senedir hiçbir şekilde karşılaşmadım. Çünkü niye?
Peki. He.
Ya ben işimi sağlama alıyorum reis. Şöyle söyleyeyim. Dışarıdan kolay kolay kuş sokmam. Mesela biz bu işi yapıyoruz. Alsat yapıyoruz. Alsat yaptığımız kuşları kendi kuşlarımızın içerisine karıştırmıyoruz. Ayrı bir alanda tutuyoruz. Dışarıdan gelen kuşları da hani mesela atıyorum alsat yapmışız. Farklı farklı yerlerden kuş almışız. O farklı alınan kuşları da bir araya koymadan önce bir ön Rutinden geçiyor nasıl? Mesela bir sprey böyle hani camsil şişeler olur. Onun içine hafif böyle bir çamaşır suyu, suyun içerisine biraz da sirke, biraz su, devamını su. Bu şekilde ayaklarına falan hani kuşun vücuduna hafif böyle sıkıyoruz. Hani bakteriyi öldürsün. Her damın kendine ait bir hastalığı var. Yani bu bütün kuşçularda böyle. Mesela atıyorum şöyle söyleyeyim. Mesela bak burada kuşlar sağlıklı görünüyor değil mi? Herhangi bir hasta falan görünen bir kuş var mı?
Yani şu an sadece tüyde oldukları gözüküyor.
Tabii. Yani şu an ama bak neşeleri falan yerinde. Şimdi bu damın bile kendine ait bir hastalığı vardır. İçinde taşıdığı.
Evet.
Yani her damın kendi içerisinde taşıdığı bir hastalığı vardır. Dışarıdan gelen bir kuş burada hastalanıp ölebilir. Veyahut da dışarıdan gelen bir kuşun getirdiği hastalık bu damdaki kuşlara bulaştırıp bu damdaki kuşların ölümüne sebep olabilir. Bir cücüğümüz kalktı. Bunu söktük işte. Eke kuşlarımız tüyde olduğu için bu yavruları söktük elimizden geldiğince. Allah nasip ederse zaten eke kuşlarımızın birçoğu baş kanatlarını diziyor. Yani 20 güne falan artık kuşlarımız uçuşa girmeye başlar.
Hadi inşallah Murat.
Sezonu bekliyoruz. Sezonda Allah nasip ederse güzel şeyler olur, güzel videolar da gelir. Ben Kadir'in en çok da sevdiğim noktası şu arkadaşlar. Gerçekten Kadir gelmeden önce mesela biz videoya başlamadan önce yaklaşık bir yarım saat 45 dakika bir hasret gideriyoruz. Sohbet, muhabbet falan.
Aynen.
Ondan sonra böyle çekime başlıyoruz. Çekimde de işte siz değerli abilerimiz, kardeşlerimize elimizden geldiğince bilgilendirmek, elimizden geldiğince sohbetimizi sizlerle paylaşabilmek. Bu yani. Kuş bir hobi bizim için. Bu hobi kötü arkadaşlıklar da kazandırdı. İyi arkadaşlıklar da kazandırdı. Bunun en önemli noktalarından biri iyi arkadaşlıklar kazanmasıdır. Bu kardeşimiz de bu arada tanıtayım. Benim ortağımdır. Aynı zamanda bizim damızlıklarımız İbrahim Pişkin kardeşimin damızlıkhanesinde olur. Orada yavru süreriz.
Damızlık şeyi gösterdi.
İnşallah ilerleyen zamanda orada da bir çekim yaparız.
He, o damızlık dolabını gösterdi.
Tabii tabii bizim damızlıkhanemiz falan.
Haftaya inşallah müsait olursan.
He, damızlıkhanemiz falan böyle yani tam teşekkürlüdür böyle. Dolaplarımız, damızlıkların ayrı gözleri, bakıcıların ayrı gözleri, ayrıyetten dışarıda kümes böyle bir bahçedir. Yaklaşık 100-120 metrekare civarında bir bahçe. O bahçenin içerisinde damızlıklarımız falan işte. İbrahim orayla ilgileniyor. Ben burayla ilgileniyorum. İşte İbrahim cücük çıkarıyor, yavru çıkarıyor, büyütüyor. Biz de burada söküyor, terbiye ediyor. Eşe dosta işte hediye ettiğimiz oluyor, sahiplendirdiğimiz oluyor, sahiplendirdiğimiz oluyor.
Bu sezon yaklaşık arkadaşlar tüy mevsime girmeden önce, yani hangi ayda? Haziran mıydı? Temmuz ayı falandı. 14-15 çift kadar eke kuş sahiplendirdim. Yaklaşık 8-9 tane kadar yavru kuş sahiplendirdim. Yeni eş olmuş olan, yeni sökülmüş, terbiye olmuş, hazır olmuş olan, yeni yeme düşmüş olan, hani yeme düşmüş dediğimiz şöyle, hani yavru bakıcının altına büyüyor. 45 veya 65 gün aralığı süre zarfı içerisinde yavaş yavaş yem vurmaya başlıyor. Biz de buna yeni yeme düşmüş diye tabir ediyoruz.
Evet. Murat, lafını kestim.
Bu sezon evet.
Damla Reis hangisi? En çok ilgi.
Damda benim oğlum, bu mızrak dediğim kuşum.
Hangisi oğlum?
Şu kuş. Şu zırhlımız. Mızrak lakaplı kuşumuz. Damdaki reislerden efendim.
Murat kaç yaşında bu? Kaç yaşında?
Bu kuş
3-4 var herhalde.
4 yaşına girmek üzere.
Değil mi?
Ya 4 değil de 4 yaşına girmek üzere olan bir kuş. Ama yaşını göstermiyor.
Baba var mı bunun cütlerişine burada bu sene?
Bunun cücükleri var ama bende değil. Şeye sahiplendirdim. Bu Akkapı tarafında bir kardeş vardı. Ona bir tane bir yavru verdim. Dışarıdan, Adana dışından bir iki kişiye yavru verdik. Aynı zamanda sevdiğimiz böyle dostlar falan yumurta gelip götürüyor. Yani ondan hem sürüyoruz hem uçuruyoruz. Bu bizim bel kemiğimiz yani.
Evet.
Yani ben fazla da böyle
Olmazsa olmazı.
Şami.
abartmış. Şami de gene bizim damızlıklarımızın yavrusu.
Şami'den bak.
Şami cücük. Daha çocuk, onu ben söktüm.
Bu.
Böyle yarım terbiyeli. Yarım terbiye ettim. Eke kuşlar hani tüye iyice girince onu tam böyle net bir şekilde hazırlamadık ama yani sezonda zaten o üzerine koyacaktır. Çünkü o parlak görmeye başladıydı en son zamanlarda.
Aynen.
Şu olmazsa olmazlarımızdan biri gene şu çaparlı zıklımız. Katrani zıklı. O gene öncümüz. Şu dişiyi kovalayan katrani zırhlı var bak. O da gene iyi bir öncümüz. O geçen senenin yavrusu bir kuş. Ondan sonra şurada bir katlar dediğimiz bir katranımız var.
Murat hepsine de bir lakap takmış ha.
Öyle abi.
Vallahi inan ben lakabı katmadım. Çoğu lakabı da hani izleyen katıyor.
Bak hele kaptar, mızrak.
Aynen. Ondan
Başka var mı?
Roket atan.
sonra bak şu mesela şu kuşun lakabı Carlos.
Başka var mı?
Ben sevdiğim bir kardeşimden bana geçme o kuş.
Onun lakabını, o kardeşin lakabı Carlos zaten. Ben de Carlos kattım lakabını.
Hı. Yabancı isimler de takmıyor.
Ondan sonra kardeşime söyleyeyim, bak şurada bir abra cücüğümüz var. Genç. Onu yeni eş ettim. Şimdi baş kanatlarını diziyor. O kuşumuz gene bu sezon kendini izlettirecek bir kuş.
Murat videomuzu şey yapalım. 2 bölüm yapak. Hani sen söyleyeceklerin çok.
Olur, olur. Sıkıntı yok, olur.
Biraz daha konuşuruz. Burada bitirdik. Ondan sonra ikinci bölüme geçer. İkinci bölümde de ben de kameraya geçeyim diyor.
Tabii tabii, sıkıntı yok.
Kirvem sen bir şey söylemedin hiç ya.
Olur. Ya konuşuyor zaten. Her şeyi o benden daha iyi biliyor.
Sıkıntı yok, yok. Ya şimdi bizim İbrahim biraz şöyle söyleyeyim. Çok böyle kendini ön planda tutmaz.
He. Ama baba damızlıkları şey yapak ya.
Hani çok böyle he.
Bir görelim yani.
Yani
Mümkünse eğer.
Olur olur, müsait bir zamanda gideriz.
İbrahim'in orada hani lafla kuşlar değil ha. Yani gerçekten bak. Şimdi
Murat bu işi biliyor ya. Vallahi.
İbrahim kardeşim sadece bu kuş için 180 bin lira paraya kıyıp bahçe, bir hobi bahçesi yaptı. Sadece bahçeye değil ha yani. 180 bin lira paraya kıyıp bir
Bak hele ne güzel çekim olur orada. Bir de Murat da olursa yok mu?
böyle baraka yaptı damızlık için. Aynı zamanda yaklaşık hani abartılı olmuş gibi olmasın, bunu ispatlar kanıtlarız da. 250 bin 300 bine yakın para bağladı damızlık kuşa.
Kuşa para bağladı.
Kuşları şimdi şöyle bir şey.
Kirvemde para var o zaman.
Elhamdülillah, çok şükür.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim. Şimdi ben çok iyi bir kuşçu olabilirim. Şu da çok iyi kuşçu olabilir. Öbürü de çok iyi kuşçu olabilir. Hani çok iyi olman bir şeyi değiştirmiyor. Senden daha da iyisi vardır. Mesela bir ortama gidiyoruz. Birinin yanına misafirliğe gidiyoruz. Bir yavru izletiyor, kuş izletiyor, bir cücük izletiyor. Mesela cücüğü görüyoruz, hoşumuza gidiyor. Ya biz üretici olduğumuz için hani bu cücüğü almaktansa anne babasını almak bizim için daha kafi oluyor.
Aynen, anne babası daha mantıklı.
Çünkü neden? Şimdi o cücüğü alırsın, elinde bir tane olur. Sadece o olur.
Evet.
Ama anne babasını alırsan elinde birden fazla olur. Çünkü niye? Tarla da sende, tohum da sende olmuş oluyor. Yani üretebiliyorsun. Yani İbrahim kardeşimde çok büyük damızlıklar var.
Onu görürüz inşallah ya.
İyi yavrular altından çıkıyor. Lafla anlatmış gibi olmayayım. Bak bir yere bir yavru bıraktık biz. Bir katranı bir yavru bıraktık. Yani kuş inan sana daha bir aylık uçmuyordu yani. Bir aylık bile değildi.
Sattınız mı?
Yok, hediye babında
Hediye verdin.
Yok, hediye.
bıraktık. Ya hediye de değildi aslında.
Hediye.
Emanet bıraktık. Kuşlarımız tüye girdi. Kuşu biz söktük. Parlak çekmeye başladık. Eke kuşlar artık tamamen tüye girince götürdük oraya bıraktık. Zaten yerde söktük kuşu, terbiye ediyorduk cücüğü. Orada yerdeydi. Oraya bıraktık. Lafla değil böyle 3 tane kuşun içinde gerçekten böyle sönecek vaziyette. O kadar yukarılardan böyle daha çocuk ha kuş. Daha toplasan 20 gün 25 günlük uçan bir kuş.
Vallahi diyorum zaten o hani verdiğimiz insanlar da meraklı insanlar. Gerçekten kuşa merak vermiş yani yıllarını vermiş.
Evet.
Gerçekten usta yani kuşçulukta da usta insanlar. Mesela oraya bıraktık. Bak o kuşun mesela bir bacısı yok. Anadan bir kardeşi burada. Yani teyze şöyle söyleyeyim kuzeni.
O da dişi çıktı zaten kırptık.
Aynen bak şu mesela mavili var ya şu ortada bak kendini kaşıyor.
Hı hı.
Bak yürüyor. Bak şu ortadaki. Şu kuş. Bunu söktüm ben. Terbiye ettim. Tam terbiye bitmesine yakın kızmaya başladı. Baktım dişi teki çıktı. Ondan sonra dişi kuş yani. Uçurabiliriz istesek. Ama dişi olduğu için hani dişi kuşumuz gidip ona buna yar olmasın.
Evet.
Yani biz çok kuş çektik milletin.
Murat Baba lafını kestim. Diğer söyleyeceklerimizi ikinci bölümde söyle.
Olur olur.
Videomuz uzun olmasın.
Tabi tabi sıkıntı yok.
Hem kısa olsun değil mi?
Aynen.
Hem millet izlesin.
Daha iyi olur.
Tabi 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 tabi.
Tamam. Peki ikinci bölümde bize cülük atacaksın mı atmayacaksın mı?
Sıkıntı yok. İkinci bölümde kovalarım ya.
Baba giderse karışma.
Yani yok yok sıkıntı yok.
Baban karışmam mı? Kaçar giderim.
Kuşlar hani hazır değil ama gene kovalarım yani.
<laughs> Tamam baba. O zaman ikinci bölümde görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.